Evet, bugün Yeni Ada Tesisat olarak Sakarya merkezdeyiz. Burada dirsek çatlamış, malzeme hatası. Bayağı büyük bir kaçak var. Şimdi nokta olarak bulundu, tamir yapılacak. Evet, son kaynağımızı yaptık burada. Dirsek çatlattık, bunu değiştirdik. Tekrar test pompasında ölçüm yapıyoruz. Başka bir yerde kaçak var mı diye. Ancak test pompası tekrar düşüyor. Yani bir yerde bir kaçak daha var. Tekrar cihazdan arayacağız bunu. Burada test pompasının düştüğü devam ediyor. Burada ikinci kaçak var. Tam mutfak dolaplarının altına denk geliyor köşeye maalesef. Buradan mutfak dolaplarını söküp zemine ulaştık. Buradan tamir yapılacak. Evet. Dediğimiz gibi burada mutfak dolabının altında kaçak. Boru yarılmış. Burada dolabın altında ikinci kaçağın kaynağını da yaptık. Şimdi tekrar ölçümümüze devam edeceğiz. Evet, burada mutfak dolabının altında ikinci kaçağı bulup kaynağını yapmıştık. Burada üçüncü kaçak da var. Bunu da tamirini yapacağız. İnşallah bu son olur. Bugün kaçaktan gidiyoruz. Burada üçüncü kaçağın kaynağını da yaptık dirsekte. Dirsek hatalıydı. Test pompasından ölçümünü yaptık. Başka yerde düşüş yok. Hamdolsun şu anda tertemiz tesisatını teslim ediyoruz müşterimize.